Selamlar ben. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama Minecraft oynayabiliriz. Bugün Minecraft oynuyoruz dediğim gibi. Hemen girelim. Hepinize bundan sonra giriş bölüm olsun, yorumlarınızı bekliyorum. Yani şöyle olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bölüm olsun yoksa hepinize merhaba ve hepinize merhaba arkadaşlar mı olsun? Bir dakika arkadaşlar. Ben artık böyle girmeyi düşünüyorum. Bu video yirmi dakikalıktır. Şunları kesek ya. Evet arkadaşlar, bugün ayılarla P V P atıyoruz. Vuramadım. Hop şu bir. Hop şu iki, üç, dört, beş öldü. Hala saldırmayacağım mı? Vay. Ne orası sattınız be arkadaşımızı. Hadi bu da olsun. Nerede lan o? Şu, gel. Adam mı oldun lan sen? Göster lan, göster, çıkar göster. Sen kimsin dedik. Dedi ki ben senin adamınım dedi. Ben de hadi lan oradan dedim. Bir git dedim. Kanka beni öldürür müsün? Tamam, benim canımı biri bıraksana. O tamam yeter. Tamam. Yeter lan. Daha fazla vurma. Katil tavşanı ölemiyorum. İstesem bile ölemiyorum. Şş, gel lan adam sen gel. Tamam. Yemek kaşığındayken ayıların neslini tükettik. Gel lan, gel lan buraya gel lan. Bir, öldür beni. Adamsın. <clears throat> Ama sen şimdi de nane yedin he. Neyse. Sana bilerek nane yedirtmeyeceğim. Çünkü sen adamlık yapıp beni öldürdün. Yavrusunu da geberttim. Sana ne oluyor lan dedik.
Oh my god man bro. Abi P V P arenası değil bura. Ya bunlar P V P sanıyor. Abi geri çekil. Geri çekileceksin. Hop. Hop. Ee, buna bir vur. Bu, bu. Vuramadım. Vuramadım. Aman. Abi gebertme ne olur. Abi bokunu yiyeyim abi. Huh, tamam. Eğer bunu bir biraz daha büyüksünüz deyin. Küfürler geçebilir. Belli biraz şeyler de geçebilir. Ama garantisini vermiyoruz he. Yani küçükler izlenmesin on, izlem, izlemesin onları. Bu net gerekiyor bize. Tamam. Set okey. Full şey. Bir bundan yapalım. Ee, buna gerek yok. Bir tane kazma yapalım. Tamam. Şimdi envanter düzeni yapıyoruz hemen. Şöyle. Hem şöyle. Burada bu gerekmiyor pek. Bu gerekmiyor. Bunu ne değişelim? Tamam, buna değişelim. Ee, tamam. Bu burada. Burada. Yani bunun yerinde de yine yiyecek alalım. Envanter düzeni nasıl chat? Tamam. Alayım ben şunu. Ben bunun için bir şey bırakacağım ama acaba neyi bırakayım? Düşünmüyorum. Şimdi acaba harbi neyi bırakayım? Yani burada halı var. Çok saçma bir tane halı. Hadi şu ikisi çok boş ya. <clears throat> Tavşan derisi. Bunu da bırakıp yatağı alıyorum. Okey. Şimdi önemli malzeme bıraktım buraya. Aslında yok. Tamam. Ee, bunun yerine dediğim gibi şunu değiştirdim tekrar. Köylüye pek gereğimiz aslında var ama şimdilik yok. <clears throat> Arkadaşlar. Çünkü <coughs> bilmiyorum işte ölmem ya. Su mu içsem? Neyse video daha önemli. Bu kadar şey yapıyoruz, bari abone olun ha. Uy.
En başa döndük arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Sen git o kadar emek yap. Emek ver. Bir yeminle çok sinirli bir şey. Tamam, canım full. Sıkıntı yok artık. Arkadaşlar canımı fulllemek için yaptım ya. Canımı fullledim arkadaşlar. Canımı fullledim, canımı canımı. Yani canımı fullledim ya. Yani olmaz ya. Yani arkadaşlar canım fulle, yani canım fulllediğim için oldu o. Yani canımı fullledim yani. Kalbim işte bir iki kalpli, yarım kalpti. Hani hatırla ne kadar yalancı oldum. Nereden anladın? <clears throat> Yok yok, canımı yenilemeyeceğim ya. <clears throat> Evet arkadaşlar. Canım bir piksel yok şu an. Yani canımı yenilemem gerekiyor bazen. Böyle <clears throat> ölüyorum. Çaktırma çaktırma. Lan çaktırma lan. Arkadaşlar yani e, çok yani canım fullledim diyelim ya. Tüylerim diken diken oldu. Canım fullemeseydim keşke. Çok sinirlendim. <clears throat> Korkmuyorum ki. Onu sor. Zoik işte gibi oldu da ne oldu? Ben ne duyuyorum bak şu an. dört yüz elli abone koyuyorum bunun hedefine. Güzel güzel abone arttım. Yani ben bir yüzlük abone üç video falan. Bazen zevkine bir iki yüz video iki yüz iki yüz videoya yaklaştık. <clears throat> Tatlı meyveler, çok tatlı meyveler yedik. C Aa, açlık barımı fulli. Ya orada hani biftek var ya, onları kullansana. O sırada ben bize bak, biz Ömer Musa diye bir arkadaşı var. Annesi orada onun. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Onun için abone ve El Fatiha.
Dalin. Amin. Arkadaşlar e, arkadaşımın annesine El Fatiha okudum mu? Yani. Nerede lan? Yani Fatiha okudum. O kadar. Yani dalga geçenleri ben tam <coughs> ben üzülmedim de değil aga. Yani so sonuçta ilk yani birinci sınıfta yani tanıştığım bir arkadaşımla annesi kanserdi, neyse. Konu bu değil. Konumuza dönelim. Ben iki üç kere alırım böyle böyle. Abone kasmak için yapmıyorum. Ama yani oyun sende bir yani canımızı iki dakikada fulluyoruz. Yani geberelim gidelim istiyor oyunuma. <clears throat> Oyun El Fatiha okuyun. Oyunu öldüreceğim şimdi. <clears throat> Oyunu laga sokacağım. Bak bak izle. Evet arkadaşlar. İki blok atlayabiliyor muyum? Allah belasını versin bu iskeletin. <clears throat> Erkek sen gebe. Gerçekten mi? on saniyesi kaldı hadi lan. Ya alsana yatağı. Ya alsana yatağı. Ananı. Kaç kaç kaç. Ranla ranla ranla. Biliyorum orada iskelet var. Orada iskelet var. Oğlum, kıyıya yaklaştım. E, küreği çıkarabilir miyim? Çok kalabalık, çok kalabalık. P V P, P V P. Hadi lan. P V P, P V P.
Bir hop. Abi hop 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 hop. İnce gibi. Abi ince gibi. Ya dizemiyorum ki, ananı sik. Tireyim. Ananı sik sik sik. Abi bu arada zombileri derim. Oh. Ne kadar ölmediniz gitti ya. Yes yes yes, küreği düşürdük. <laughs> Abi ben bunun için kürek yap. Bu arada canı da full çıkarsa var ya. Yok tamam, canı full değil. Zaten beklemiyoruz canının full çıkmasını. O kadar da şanslı mıyız? Deriz. <clears throat> Abi biz daha mağaraya bile girmedik. Sadece demirimiz var. Derin gibi olmam gerekiyor arkadaşlar bunda. Dun dun, sing with me, sing baba sing baba sing baba diye. Yani o kadar yeter oğlum. Bak ikide bir de acıkıyorum. Yapmayın bak. Belki bunu e, iki bin yirmi dört Ramazan ayında izleyenler diyecek ki bana sövüş. <clears throat> iki bin yirmi dörte gitmedik. Arkadaşlar iki bin yirmi dört Ramazan ayında izlemeyin bu videoyu. O sırada tam o tarihte olan ben. Sır sevgilim kır kalbimle yine hayatta bak. Aga can, ya canı doldurmayın aga. Canınız full sevmek. Bir ceketini düşürmeye çalışacağım. Aga ben bunları buraya çekeyim mi? İskeletçim. Gelme sen. Oğlum, çok saçma şeyler için uğraşıyorum. Eğer bundan ceket çıkarsa abone olun. O demir çıktı lan, daha iyi. Demir daha iyi arkadaşlar. Abone olun. Abone olun, demir çıktı yani. İyi bir madde çıktı en azından. O niye ben bir tur etrafımda döndüm. Algira bum bum, dün gece osurdum. Hop hop. Aralarından mı geçsem? Hop, çok kötü bir deney. Oyundan zevk almıyorum şu an. Şakadan çok çok fazla zevk alıyorum. Arkadaşlar o oyun bizi gebertmeye çalışıyor. Net. Net. Abi görmüyor musun? Abi ta nereden gidelim?
Bu oyun senin Allah belanı versin. Yenilemedi ya. Yenilemedi. Ya biz, biz yine nerede doğduk? Abi rastgele mi doğuyorum ben? Harbi mi ya? Un H P, un H P, on H P. Hop. Bir yeter. bir yirmiden bıktım. Çok çişim geldi lan. Bu ne için bu oyun? üç saniyelik tuvalete gireceğim. Ve bütün canavarlar arkamda değil mi? Bunun olacağını biliyorum. Surprise surprise. Arkadaşlar abone olun, abone olun. Bu Creeper eğer beni patlatamazsa abone olun. Abone olun. Benim max abone kasma. Abone mi kasıyorsun lan sen ya? Evet işte abone ol. Hmm, abone kasıyorum. O zaman abone ol. <clears throat> Abone olmayan aga değildir diye bir e, tweet paylaşmışımdır. O sırada agalar. Abone olmadım. Lan ben aga mıyım? Aga değil miyim? Hemen abone olmalıyım. Mağara. Eğer iyi bir mağaraysa yatağımız var. Oğlum yatak ne alaka diyeceksiniz. Oğlum tövbe estağfurullah. Oğlum siz ne anladınız? Ben arkadaşlar yatakla uyuyacağım. <laughs> Uyuyacağım lan, ne yapayım? Ne yapayım yoksa? Yani arkadaşlar uyuyacağımdır yani, ne yapabilirim? Yani arkadaşlar ne yapabilirim? Tövbe tövbe. Yani adam ne diyorsun sen? Abi ben yok olmaz ya. Abi ölmeyeyim ben, harbi diyorum söverim. Devam. Abi benim max e, yüzümü göstermeyeyim diye ya canlı yayın yap, yapayım mı bugün?
Uçurması sanki daha iyi gibiydi. Baksana. Gençleştim resmen. Gençleştim resmen. Arkadaşlar benim Türkçem mükemmel değil mi ya? Yani sadece benim, yani sadece kendim demiyorum. Türkçem mük. Hani kendi kendime söylemiyorumdur değil mi? Arkadaşlar kimlerin Türkçesi aynı benim gibi mükemmel bir Türkçesi var? Hiç kimsenin benim gibi mükemmel bir Türkçesi yoktu. Çünkü adamlar Almanlardı. Oğlum siz, siz de mi? Ben bu map'i bir yerden hatırlıyorum. Ananı belli. Şşt, dur dur dur. Adımı sorgulamayın. Ya abi niye üstünde benim o var? Yok aslında yokmuş. Tamam piksel olsa bile yani yetiştirdik. Lan direkt ben buradan da girermişim ya. Yani şu an var ya. Git. Daha fazla oradan istemiyorum. Hemen bro. Maden yapıyoruz. Maden. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Tuvalete gidiyorum. Hadi ben kesiyorum. Ba geldim. Siz burayı hoppa diye mi duydunuz? Fortnite la babci babci. Minecraft mı Roblox mu lan? Matematik. Matematik diyen arkadaşım vardı. Aklımda.
Kızıl taşlara benim sövme şekilde. Hay ben böyle kızıl taşa. Abi verme lan, verme. Ya verme, elleme lan, verme. Abi harbi. Acaba neler çıkacak? Bekliyorum. O çok kritik, çok kritik. Mesela e, No sekiz. Bak ben biraz YouTube'dan bıktım ya. Neden diyebilirsiniz? Abi editler çok yani sıkıcı. Ya edit bu arada ben kendim yapıyorum. Düşünsenize ben şu an yirmi iki dakikalık bir videoya edit yapacağım. Sizce edit, editsiz olsun lan bu da. Sadece e, oyun benim taş şarkı geçiyor. E, onları edit yapacağım ya. Bırak bırak bak şu koyarım arada sırada. Şerit madenciliği yapalım biraz da. Ben elmas bulana kadar erteliyorum. Görüşürüz. Siz bu arada bu elmas bulmamı yani izlemeyeceksiniz bile. Ben sıfır beş saat uğraşacağım. bir, iki, üç. Hemen atlatıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle elli beş tane elmas falan buldum. Çok uğraştım. Harbi iki saatten beri kazıyorum aga ya. Sonunda elli beş tane falan elmas buldum. Sonra elmas kazma falan kırıldı. Öyle. Ben buradan geri çıkacağım. Oynamayacağım değil. Buradan Oğlum niye durak bakış atıyorsunuz? Lan öyle falan değil ki bu. Abi. Şunu da bir gideyim bakalım. Şimdi yosun var. Tam yosun kullanak ya. Hiçbir şey yaramıyor kendisi. Şöyle bir şey falan kazdım ben. Buralarda işte bir on on beş elmas falan buldum. Neyse işte öyle. Buralar, burada elmas mı vardı harbi? Ben mi görmedim? Ben gerizekalıyım mı? Kesinlikle bilerek atladım. Bilerek atlamadım. Bak kesinlikle ya. Direkt kazmam kırıldı. Ne kadar yalan söyledim neremden belli. Çok belli. I dream. Sing with me, sing Bavaria.
Şeftali.
Hani Allah bilir. Yani arkadaşlar. Oğlum burada da neredeyse bir sinek oldu. Kaç saattirden beri hakkımızda helalimizde elmas kazıyoruz. Yani anca bulduk işte bunları da. Ben bir daha Minecraft oynamayacağım. Bu biçim sesi. Arkadaşlar Minecraft çok korkunç. Ciddi. Sesleri duymuyorsunuz mu? Tek ben bunu sadece ölüler görür. Vay be. Zamanı geldi o zaman. Tamam. Daha iyi bölümümüz. Harbi mi? Allah çarpsın ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bir şey. Nether'a gidelim. Bir sonraki bölümde Nether'a gideriz. E yaparız aga bir şeyler. Neyse elmas bulduk baya baya. Bir stek falan. Şimdi set yapmayacağım. Ben bunları saklayacağım. Hmm, elli yedi tane elmas bulduk. Üçünü şey harcadık. Toplam altmış tane elmas ediyor. Yani güzel mi güzel. Allah bereket versin. Bence aga iyi. Sence? Nasıl? Cevap aranıyordu arkadaşlar. Gelemedi. Ondan özür dileriz. Çok. Neyse işte. Bu bölüm elli yedi tane. Bu arada harbi yani Game Mode'dan falan almadım. Sonra şimdi diyecekler ki sen Game Mode'dan alıyorsun, Game Mode'dan alıyorsun. Hile yapıyorsun. İşte de onu bunu yapmıyorsun diyecekler. Ama arkadaşlar benim kadar böyle clutch atabilen bir adam bunu da yapmazmış. Kendimi gebertmenin yolunu arıyorum. Ya da gebertmesem. Hayır, çok güzel. Ama size güzel. Ben video çekiyorum yani. Video çeken için çok kötü. Mantıken. Bir bu ne? Onu satayım. Ben buradan aşağı inebilir. Yok yok, video bitmiyor arkadaşlar.
Onları satayım. Elmas gibi görüyorum şu an hepsini. Anlayamazsınız oğlum. Of of. Mesela bunların hepsini elmas gibi görüyorum. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne. Ha. Bu video yani bu kadarlık mı olsa. Öbür bölümde bunların hepsi geliyor. Ve görüşürüz. otuz dakikalık bir video. İyi seyirler. İzlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. dört yüz elli abonede devam ediyoruz. Görüşürüz.